Evet arkadaşlar. Şöyle tavuklarımızın yanına geldik. Bayat ekmeklerden böyle bir karışım yaptık. Böyle akşam postası tavuklarımız keyifli bir şekilde yiyor. Niye burada bekliyor onu da anlamış değilim. Havada kararmak üzere. Köpeğimiz de yine burada. Arılığımız arka taraf zaten. Şöyle baharda gelmiş. Şeftali de çiçek açmış orada. Ağaçlar filizlemeye başlamış. Şöyle narlarımız, diğer ağaçlarda da var incirler. Şöyle diğer tavukları da göstereyim.
Işık yanıyor mu?
Işığı bilmiyorum, ışık yanıyor galiba. Yanmıyorsa da yakarız. Fiş takılı değil. Ben hemen fişini takayım. Babam fişini takacak kümesin. İşte bunlar 3 yıl önce pandemi döneminde almış olduğumuz tavuklardı. 100'e yakın kadar tavuk almıştık maalesef. Hastalık geçirdiler. Birçoğu öldü. Kalanlar da burada. İşte depremden dolayı da tekrar köy hayatı, köy yaşantısı biraz daha ağır basmaya başlayınca, bir de nüfus olarak kalabalığız yani, böyle 7-8 tane yetişkin bireyiz. 3 tane de herkeste de ikişer tane çocuk var. İşte yumurta mümkün mertebe her şeyin doğalını, doğala en yakınını yemeye yedirmeye çalışıyoruz. Öyle olunca tavuk tekrardan yumurta ihtiyacımız doğdu. Şöyle yeni almış olduğumuz tavukları da göstereyim. O zaman ataks almıştık. Bu sefer tercihimizi Lohman Sandy'den yana kullandık. Bakalım. Kızlarımız burada.
İnşallah <clears throat> Ramazan bayramından sonraki haftada yumurta görmeye başlayacağız inşallah. Yani süreç olarak o zaman yumurtlama süreçlerini doldurmuş olacaklar. Bir aksilikle yaşamazsak inşallah böyle bir 50-60 kadar burada Lohman sendimiz var. İşte yaklaşık 3 haftadan beri de burada kümeste bakıyoruz. Böyle bir akşam videosu çekeyim dedim. Şöyle işlerine girin. Biraz hareketliler. Atakslarla düşündüğümüzde, atakslarla karşılaştırdığımızda ürkekler daha doğrusu. Atakslar bu da muhtemel olarak şeyden kaynaklı. Civcivlikten itibaren kümeslerinin içinde insanların çok sık girip çıkıp çıkmasına bağlı böyle işte bazı ürkek. Tabi ırka da bağlı olabilir. Öyle bir durum da söz konusu. Bakalım. Böyle beyaz beyaz. Şöyle çıkalım. Fazla da rahatsız etmeyelim. Işığı da kapatalım, rahat rahat uyusunlar. Biraz da meraklılar, böyle yanlarımıza kadar geliyorlar. Şöyle. Bunlar hep meraklı bakışlar. Hem ürküyorlar hem merak ediyorlar. Şöyle kümesten dışarı çıkalım. Hop. Bunlar da artık kümeslerine girecekler. Bunların eski yerleri buraydı aslında. Bunları yumurtlama evresine kadar bunları şurada bir küçük, böyle bir küçük minik kümesimiz var. Bunları buraya alıştırdık. Yeni gelen yarkalarımızı oraya aldık. O şekilde yani. Şöyle bir bahçe tarafına gidelim. Videomuzu da sonlandıralım.
Birkaç saat önce böyle <clears throat> arı videosu yüklemiştim. İşte videolarda hep dile getiriyoruz. İşte bu işe biraz acemiyiz. Körük yakmadım ilk defa. Körük yakmadım. Arı böyle oğul verir gibi üstüme saldırdı. Yani anormal bir durum. İlk defa karşılaştığım bir durum. Birkaç arıcı abime de sordum, arkadaşıma da sordum. Onlar da arının işte bu dönemde yavruda olması sebebiyle işte fıtratı gereği de böyle işte kıskançlık durumu ve saldırganlık durumu. Bir de işte biliyorsunuz arada feromon kokuları mevcut. İşte her koloninin, her kovanın farklı kokusu var. Bir de işte böyle bir tehlike anında bir koku salgılıyorlar. O kokuyu duyan tüm arılar işte en yakınında hareketli ne varsa veya yabancı gördükleri bir cisim ona saldırıyorlar. Bununla ilgili de video zaten sayfamda mevcut. <laughs> Zor kaçtık yani, şöyle bahçeden itibaren dağın eteğini dolaştım falan, halen bırakmadılar beni. En son vazgeçtiler yani. En son birkaç tane kaldı. Birkaç tane de arı soktu tabi bu arada. <laughs> Onlara da şifadır diyoruz yani, bir şey demiyoruz. İyidir yani. Bazen hususi olarak eldivensiz çalışıyorum arada. Çok şükür yıl boyunca da kış boyunca da hiç grip olmadım. Grip olmadım. Burnum daha yakmadı. Yani tabi ister istemez tedbir aldık yani. O yönden tedbir aldık ama apiterapi yönünden yani arının zehri yönünden de böyle soğuk algınlığına fayda sağladığını denemiş olduk. Alerjisi olmayan tüm dostlarıma, tüm arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Yani biliyorsunuz arının zehrinin kaslara, eklem ağrılarına, romatizmal hastalıklara, Alzheimer'a, kalp krizine falan faydalı olduğu söyleniyor. Avrupa'da bu tarz klinikler var. Hatta Avrupa'da kovanların arkalarına böyle bir 5 santim 10 santim çapında bir delik delip oraya küçük bir pervaneyle kova hastalarına kovanın kendi has kokusunu böyle oksijen tarzı verdikleri tıp merkezleri var. Yani demek ki Avrupa bunu yapıyorsa Türkler de yapmalı, yapabilmeli. Demek ki fayda görülüyor ki Avrupa'da, Almanya'da bu tarz klinikler açılmış. Tedavi gören hastalar var.
O şekilde işte Mart'ın da 11'e doğada uyanmış durumda. İşte görüyorsunuz böyle ağaçlar yapraklarını çıkarmaya başlamış. Bir haftaya 10 güne kadar narlar yapraklarını tamamen çıkarır. İşte incirler falan o şekilde. Bahçemiz de böyle. Videoyu da kapatırken bahçemizin durumunu da göstereceğim. Geçen hafta şöyle fasulyelerimiz çıkmış. Burada bir örtü vardı geçen haftaki videomda. Şöyle göstereceğim. Böyle fasulyelerimiz çıkmış. Şu patatesin üst tarafında da bir sıra fasulyemiz vardı. Onlar da çıkmış. Soğanlarımız falan gayet iyi durumda. Dün yağmur yağdı. Dün yağmur yağdı. Önümüzdeki haftada yağmurlu, yağışlı gösteriyor İnşallah. Bitkiye, bahçeye, ağaçlara, doğaya, her şeye faydası olacaktır. Şöyle son olarak kapatmadan şurada dağdan çıkardığım soğan lalelerini geçen yıl bahçenin köşesine ekmiştim. Onları da göstereceğim. Onları da göstereceğim. Böyle görüyorsunuz. Şöyle lale mevcut. Böyle lalelerimiz mevcut. Bunları geçen yıl dağdan soğanlarını çıkarıp getirmiştim. Bu yıl bahçede çıktı. Buradan da çoğaltacağım inşallah. Buradan çileklerimiz çıkıyor. Öyle bir küçük bir bahçe gezisi de yapmış olduk. Herkese iyi akşamlar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi akşamlar.